Of of. Kundurama kum doldu, atmaya kar gerek. Nazlı yarın yanında yatmaya yürek gerek. Nazlı yarın yanında yatmaya yürek gerek. Amanı başım, Ağrıdı dişim, Çok içmişim, Nanay gülüm, Nanay canım, Of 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 of.
Nanay. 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 Nanay.
Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur? Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur? Kör olasın kaynana, kapıda kötek mi olur? Amanı başım,
Nanay. Ağrıdı dişim, Çok içmişim, Nanay gülüm, Nanay canım,
Nanay. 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 Of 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 of. Urfalı dedikleri, çiğ köfte yedikleri. Urfalı dedikleri, çiğ köfte yedikleri. Çok hoşuma gidiyor.
Kanka yapma şu birkaç hareket.
Siye, biye dedikleri çok hoşuma gidiyor. Siye, biye dedikleri. Amanı başım,
Nanay. Ağrıdı dişim, Çok içmişim,
Nanay. Nanay. Nanay gülüm, Nanay canım, oy oy.
Nanay.
Bu şarkı burada bitmez. 81 vilayet var. Bu şarkı burada bitmez. 81 vilayet var. Eğlenelim arkadaşlar. Cümleten iyi akşamlar.
<laughs>